Burak Bey,
Burak Bey, Bestemsu Hanım.
Onu haberleşiriz. Selamlar.
Merhabalar.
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 İyi geceler, nasılsınız?
Merhaba. Sağ olun. Sağ olun.
Sizi böyle görmek ne güzel.
Çok teşekkür ederim. Siz de öyle. Sağ olun.
Neler yapıyorsunuz peki? Bugün neler konuşuldu?
Her şey çok güzel gidiyor. Çok güzel gidiyor. Gökçe benim menajerimin doğum günüydü bugün. Ona katıldık. Böyle güzel güzel zaman geçirdik.
Harika.
Bir açıklamanız olmuştu.
Keyifliydi. Hadi.
İddiaları yanlış.
İyi akşamlar
Alsak. Sizi böyle görmek
İddiaları
diliyorum.
çok hoş.
Çok teşekkür ederiz.
doğrulamamıştınız.
Çok sağ
Hayırlı
Hayırlı olsun diyelim
olun.
olsun diyelim mi?
tekrardan. Neler söyleyeceksiniz ilişki için?
Bindim ben.
Çok fazla da sizi göremedik gecelerde.
Yalanlamıştınız ilişkileri. Muhabir Online tarafından görüntülenmiştiniz Sapanca'da. Hayırlı olsun diyelim mi?
Geldim.